Bu konferans e, e, Cezayir kadınının Cezayir'in kurtuluş mücadelesindeki rolünü anlatan ve bugün aslında yeniden kuruluşuna da bir anlamda veya gelişmesine katkısını da e, değerlendirmek üzere e, organize edilmiş bir konferans. Biz tabii ki büyük memnuniyetle katıldık. Cezayir ve Türkiye'nin e, çok eski e, tarihsel ilişkileri olduğunu hepimiz biliyoruz. Öbür taraftan Cezayir'in kurtuluş mücadelesini, bağımsızlık mücadelesini bizler, e, büyüklerimiz, Türk e, halkı çok yakından takip etmiş ve desteklemiştir. Nitekim Cezayir'i bağımsızlıktan sonra ilk tanıyan ülkelerden birisi ve ilk diplomatik ilişkiler kuran ülkelerden birisi Türkiye'dir. Merhaba. Selamünaleyküm. Aleykümselam.